Merkez Rum Okulu ve Zapyon Kız Lisesi. İyi öğretmenleri oldu. Şiir ve edebiyata tutkuyla bağlandı. Ancak hayatta olup bitenleri anlama çabası onu felsefeye götürdü.
Şimdi beni rahatsız eden bir olay, bir şey oluyor. Aynı insanlar, aynı insan, bir insanın aynı eylemi, aynı eser ve sayın ne isterseniz farklı insanlar tarafından farklı değerlendiriliyor. Birisi iyi diyor, birisi kötü diyor. İşte bu, bu beni götürdü. Sonra okumaya başladım. Orta ikideydim. Platon hakkında kocaman bir kitap okudum. Hatta şöyle başlıyor. Ben hep bir hazinedir diyorum. Çocuklara hep bir ilk oku, okumamız gereken diyalog diyorum. Bir soruyla başlıyor. Erdem öğretilir mi? Doğuştan mı yoksa gelir, yoksa yapa yapa mı edinilir? Sokrates hemen şey söylüyor, diyor, şöyle diyor. Bir şey ne olduğunu bilmeden onun nasıl edildiğini de bilemezsin. Ama bunu biz yirmi altı yüzyıldır pek öğrenmedik.
İstanbul Üniversitesi'nde de felsefe okuyunca hiç sonlanmayacak yolculuk başladı.
Bizim hocalar ikisi Almanya'da eğitim görmüştü. Atatürk'ün gönderdiği insanlardandır. Biri Takiyettin Mengüşoğlu, öbürü de Macit Gökberk. Bunlar bir seviyeye, seviyenin üstünde. Hatta bir tanesi de ayrıca kendi görüşü olan bir insan. Felsefi antropolojide orijinal bir görüşü olan bir insan. İnsanlar bazı şeyleri ezberliyor. Oysa hocanın görüşü orijinal bir görüştür. Yani o alana bir katkıdır. Böyle bir şansımız vardı. Ve ondan sonra onun mesela antropoloji temelli bu şeyleri öğrenmek benim insan haklarına da başka türlü bakmaya yol açtığını düşünüyorum arkadan baktığımda. Yani insanın yapısıyla ilgili talepler getiriyor. Buluşları yapmaya götüren, fikir getirmeye götüren, elektriği bulmaya götüren, ne isterseniz de insanın başarıları dediğimiz şeyler götüren olanakların gerçekleşmesidir. İnsan türünde böyle olanaklar var. Bilgi getiriyor, değer getiriyor. Bir sürü halklar da yapıyor tabii, onu da unutmamak gerekir. Yani hiç o zamana kadar düşünmediğimiz bir şey düşünme fırsatı veriyor eğitimler.